Yılın şarkısı efendim.
Yılın şarkısı, evet. Öncelikle ödülü vermek üzere Sayın Şair Yazar Aydın Gürz'ü sahneye almak istiyoruz. Bu şarkı müzik piyasasını alt üst etti. İnsanların uzun süre dillerinden düşmeyen şarkı iki bin on yedi yılına fazlasıyla damgasını vurdu. Şarkının baş mimarı Çağatay Akman'ı büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, yaklaşık iki saatten beri arkada bir şeyler kendimce ezberledim ama buraya çıkınca e, yürekten konuşmak istedim. Bu şarkıyı çıkarmadan önce e, yaklaşık dört ay önce e, dedem yoğun bakımdaydı. E, şarkım bayağı ünlendiği zaman, yani kendim de ünlendiğim zaman dedeme dedim ben ünlü oldum diye. O da bana şey demişti. Ünlü olmana gerek yok, ilk önce adam ol dedi. Bu aldığım üçüncü ödül, adam olma yolunda ilerliyorumdur inşallah. Teşekkürler.